Neredeyim ben ya?
Abi. Abi. Abi merhaba abi.
Merhabana merhaba. Sen kimsin? Sen değişiksin.
Abi ben Kedullah abi.
Tamam Kedullah, biz neredeyiz?
Abi vallah bilmiyorum ben de biz neredeyiz.
Off off.
Bizi kandırdınız.
Evet, bizi kaçırdınız. Siz kimsiniz ve niye bizi buraya aldınız?
Oyun oynayacağız diye söz vermiştiniz, bizi kaçırdınız.
Evet, oyun oynayacağız diye söylemiştiniz.
O herkes kalkmış. O değil de o sesler ne ya? Allah Allah. Kaçırıldık mı acaba? Neyse aşağıya inin bir.
Abi. Abi ben seni 2 saat önceden kaldırmışım, asıl kalkma saati şimdiymiş.
Belliydi zaten amuga goyum, etrafta kimse yoktu ki.
Elhamdülillah abi.
Elhamdülillah ne alaka oğlum?
Ya Resulallah abi.
Amin kardeşim amin. Şşt Kedullah bak hele.
Efendim abi.
Bize ne yapacaklar bir bilgin var mı?
Abi fotoğraf çekeceğiz abi.
Sen nerelisin Kedullah kardeş?
Abi ben Orta Asya, Doğu Batı Pakistan. Abi ben seni çok sevdim, gel gidelim.
Ben de seni sevdim Kedullah, gel.
Birinci oyun başlamadan önce fotoğraf çekilecektir.
Bu ney?